Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 8-14 Eylül haftası Yengeç Burcu'nun kahve falını yapıyorum arkadaşlar. İkinci bir kanalım da var, Kahve Faslı Sevinç. Oraya da Eylül ayı tarot yorumlarınızı paylaştım. Burç burç ve hepsi bitti arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Evet, şimdi bir bakalım Yengeç Burcu. Evet, Yengeç Burcu'nun iki tane kısa bir yolu olduğu gözükürken bir bakalım, bir bakalım. Aslında aile içinde Yengeç Burcu'nu mutlu edecek bir durum gelişecek. Kendini o duygularına özellikle çok mutlu hissedecek. Kendinin sevildiğini, önemsendiğini, değer gördüğünü hissedebilir. Kendini değerli hissedebilir her şeyden önce. Bu onu çok mutlu edecek gibi bir durum gelişirken, yani burada çocuklarıyla ilgili veya evliyseniz özellikle bununla ilgili bir gündeminiz çok yoğun olacak gibi gözüküyor. Ve bu konuyla ilgili uzun zamandır eğer anlaşamıyorduysanız, söz dinlemiyorduysalar, sürekli o tartışma yaşıyorduysanız bunlar yavaş yavaş belki de uzağa biri gidebilir. Böyle bir kişiyle ilgili anlaşamadığınız bir durum varsa onun bir uzağa gideceği bir okul için olabilir. Çocuklarınızla ilgili belki de uzağa gideceği gözüküyor. Yani hani eğitim için olabilir gibi gündemi olduğunu gözüküyor. Veya bir yolculukla ilgili bir gündemi olabilir. Bir konu hakkında anlaşamayabilirsiniz. Ama burada karşıdaki insanın bir uzaklaşması gibi bir durum olacak. Bu bir söyleyebilirim. Özellikle iş hayatınızda baktığımda yeni bir fırsatın size doğru geldiğini görebilirsiniz. Bir fırsat, 3 kişiyle ilgili bir oturup konuşacaksınız bu konuyla ilgili. Bir fırsat size çıkacak. Çok aydınlık, çok güzel bir fırsat. Bu konuyla ilgili gerçekten 3 kişi kafa kafaya verip bayağı bir konuşacaksınız. Ya da 3 kişi iş hayatınızda sizinle ilgili bayağı bir konuşacaklar diyebilirim. Ve burada özellikle siz birçoğunuzun tayinla ilgili bir durumu, gündemi varsa da bir yere gideceği gözüküyor. Tayını çıkacak, gidecek. Aslında bulunduğu yeri de çok seviyor ama gidecek gibi gözüküyor. İşte bu kişiler belki de bu konuyla ilgili ya aslında keşke gitmese veya biz burada hani aslında onun yaptığı işi çok memnunduk, beğeniyorduk, aslında zam da yapacaktık gibi gibi konular konuşulabilir gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Gitseniz de kalsanız da sizin için çok hayırlı ama siz gideceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada tayinınızla ilgili bir gündeminiz olabilir. Kalanın içinde güzel gelişmelerin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu süreçte. Yani anlatabildim bilmiyorum. Güzel yani olacak.
Aşk hayatınıza baktığımda biraz karamsar gibi baksanız da bilmiyorum beklediğiniz biri mi var, artık bu nasıl olacak, ne yapacağım gibi düşünceleriniz olsa da burada aslında şunu söylüyor. Hem bu konuyla ilgili o karamsar, o durumların geçeceğini, burada bir de maske gibi gözlerinizin içi daha iyi açılacağını, bir şeyleri daha iyi görebileceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Gözlere bak. Göze ve nazara dikkat edin, aşk hayatınıza değebilir. Çok buna dikkat edin. Gözler üzerinizde olabilir bu süreçte. Göz kamaştırabilirsiniz. Her ne konuda olursa olsun. Hatta bir gözünüzün, sağ gözünüz gibi geliyor bana. Sağ gözünüz daha sol gözünüzün küçüleceğini veya sol gözünüzde bir sorun yaşayacaksınız. O zaman anlayacaksınız. Yani anlatabildim mi? Sağ eril, sol dişil dişil. Yani kadınların nazarının veya kadınların çok konuştuğunu fark edeceksiniz. Kadın nazarı değecek, göreceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Evet, bu konularla ilgili bunları yavaş yavaş aşarken, güzel bir şekilde ilerlerken çok kendinizi iyi hissedeceksiniz. Özellikle pozitif, neşeli, böyle parlayacaksınız diyebilirim. Yani parlayacaksınız gibi bir konu var. Bu hatta yani o parlamanıza, ışığınıza ya da beklediğiniz kişi varsa burada dileğinizin de kabul olacak. O kişi de size doğru gelecek gözüküyor. Eğer uzakta bir insanınız varsa aşk hayatınızda o insanın da gelişi olacak. Yani bu da sizin gözlerinizi parlatacak bu sefer. Yani çok mutlu hissedeceksiniz, neşeli hissedeceksiniz gibi bir durum gelişecek söyleyeyim. Genel baktığımda bu hayatınızla veya komşularınızla veya çevrenizle ilgili konularla ilgili biraz gündeminiz para olabilir arkadaşlar. Parayla ilgili biraz gündeminiz olurken burada aslında sizi memnun edecek veya bir mucize gelişebilir veya bir sizi mutlu edecek bir durum gelişebilir. Parayla ilgili bir konuyla ilgili gerçekten bir mucize kapısı gibi bir mucizenin gelişmesi olacak. Yani mutlu olacaksınız diyebilirim. Ya önceden çok tanıdığınız ya da önceden bir karşılaştığınız veya daha önceden bildiğiniz bir iş veya bir durum da olabilir. Her neyse bu konu sizi çok çok mutlu edecek. Yani hani hiç beklemediğin bir insanın sana bir iyilik yapması gibi. Yani ben başkasından beklerken başkasından gelen bir iyilik gibi, hiç beklemedik, tahmin etmediğim bir insan gibi. Sizin için de böyle olacak arkadaşlar. Hani neye sabır gösteriyorsanız bunun size katlanarak, sizi memnun ederek dönecek. Hediye alabilirsiniz.
Hediye alabilirsiniz, söyleyebilirim bu dönemde. Ve bu durum sizi çok çok memnun edecek gibi gözüküyor. Çok mutlu olacaksınız. Hediye alacaksınız gibi bir durum var arkadaşlar. Siz de birilerine hediye alabilirsiniz karşılıklı ama hediye alacaksınız bu süreçte. Çok mutlu olacaksınız. Bir yolunuz var, düz yani böyle dolamaçlı molamaçlı değil. Düz bir yolunuz var. Yolunuz düz ve açık. Net yani düz yolda yürüyeceksiniz. Allah'ın izniyle ayağınız bile taşa değmesin deriz ya. Aynen öyle düz yolda yürüyeceksiniz gibi bir durum var. Güzel çıktınız söyleyebilirim. Bakalım. Bakın içinizdeki durumlar, her şey ferah bir şekilde akıp gitti arkadaşlar. Silinip gidiyor gözüküyor. Akıp silinip gidiyor ve bu durum sizi sevindirir. Buradasınız, elinizde bakın ya bir hediye ya da yükseğe çıkmışsınız. Bakın tepeye, yükseğe çıkmışsınız. Sizde bir yükselme olacak. Bakın bir yükseliş var. Anlatabildim mi bilemeyeceğim ama evet. Bir yükseliş var sizde hayatınızda. Bu iş hayatınızda olabilir, özel hayatınızda olabilir, ailede olabilir. Bir yükseliş var sizin hayatınızda. Hayatınızda çıkması gerekenlerle bölünecek. Sol tarafta kalıyor ki zaten geçmişte yaşadığınız olumsuz veya sizi geriye çeken bir şeylerin geride kalacağını. Sağ tarafta sevineceğiniz gözyaşlarınız varken gözyaşları da gözyaşı dökeceğiniz duygusal bir süreç sizi beklerken bir şey size çok sevineceksiniz. Yani gözünüzden gülücük ve gözünüzden yaş akacak. O derece bir sevineceğiniz bir durum olacak. Mutlu hissedeceksiniz kendinizi ve bir yükseliş, zirveye çıkmak gibi bir durum var ve kuş bakın ağzında hediyesiyle geliyor. Hediye alacaksınız. Bir soru işareti var. Soru işareti bir şeyi merak edebilirsiniz gibi gözüküyor. Bakalım arkadaşlar. Bakalım Yengeç Burcu. Aile hayatıyla ilgili bakın haberler. Haberler alacaksınız aile hayatıyla ilgili, ailenizle veya ne bileyim aileye gelecek haberler olabilir arkadaşlar. Ya da işte haberleşmek olabilir, iletişim, yolculuk, aileye yolculuk veya başka bir yere yolculuk da gösteriyor aile içinde. Baktığımda özellikle iş hayatınızda Asa Şövalyesi bir yere çağrılabilirsiniz. Hızlı bir şekilde daha o işe gidebilirsiniz. Eyleme geçebilirsiniz. Hedefinize daha tutkuyla, cesaretle ulaşabileceğinizi gösteriyor. Hedefinize.
Bakalım. Aşk hayatınızda keyfiniz yerinizde. Keyfiniz daha neşeli, daha eğlenceli, hayattan zevk alan, eğlenmek, belki karşılıklı eğlencelere katılabilir, eğlenebilirsiniz. Daha dileğiniz kabul olabilir arkadaşlar. Keyfiniz yerine gelebilir gibi konuları yaşayabileceğiniz gözüküyor. Genel olarak baktığımda hayatınızda Asa dörtlüsü dört dörtlük diyelim. Yani kutlamalar, memnuniyet, kendinizi iyi hissetmek, birinin özel gününde bulunmak, kendini özel hissetmek gibi konuları getirecek memnuniyet gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir kart daha seçelim. Evet, duygularınız bu dönemde karşınızdaki insan duygularını size açabilir. Kimine göre eski sevgili, eski par gelebilir. Daha duygusal olabilirsiniz siz birine karşı. Evlilik teklifi alabilirsiniz gibi konular gündemde olabilir. Bu evleneceğim kişi diyebilirsiniz. Memnuniyet gözüküyor ama biraz yorgun. Biraz yorgunluk var. Bakın evlilik olabilir gibi konuları getirir. Daha bolluğu, bereketi getirecek. Biraz yorgunluk var. Biraz yorulabilirsiniz. İşte nazara dikkat edin. Yorgun düşebilirsiniz. Budan kötü enerjinin gelmesi olabilir. Onlara dikkat edin. Gerçekten dileğiniz kabul olacak arkadaşlar. Ve keyfiniz daha çok yerine gelecek. Kendinizi özel hissedeceksiniz. Daha sağlıklı, daha kendinizi sağlığınıza kavuşabilirsiniz. Bunun verdiği bir mutluluk olabilir. Bu konularla sizi gösteriyor. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.